Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Clash of Clans oynuyoruz. Bugün videomuzun konusu yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Daha doğrusu güncellemenin e, trailer'ı, yani anlamını bilmiyorum. Trailer geldi arkadaşlar. Yani böyle önden böyle bir ufak bir şey yaptılar. Böyle ipucu verdiler. E, bunu inceleyeceğiz. Ben normalde bunu bu e, trailer yayınlandıktan beş on dakika sonra videosunu çektim arkadaşlar. Ama e, gördüğünüz şu game zaten konuşacağız. Buradan gelip haydi bulalım'a tıkladığım zaman Supercell'in videosuna yönlendiriyor bizi. E, ve Supercell'in videosuna girdiğim zaman arkadaşlar ben bunu videoda izlettim ve bana telif attı, dünya çapında engelledi video, yani yayınlayamayacağım bir video haline getirdi bunu. Daha sonrasında sesi kapattım, dedim belki sesten ses kapatırsak e, yükleyebilirim tarzında. Geri sildim, bir daha ses yerine müzik koydum, yine telif yedi arkadaşlar. Yani dün normalde ilk ben yayınlayacaktım, Ramazan abi yayınladı zaten, ben benim yayınlayacağım saatten beş on dakika sonra. Ancak böyle olunca yayınlayamadım ve bir gün sonra yayınlamak zorunda kaldım. Kusura bakmayın bundan dolayı. Biliyorum çoğunuz benden bekliyorsunuz. Hatta bir arkadaş yayınlamayacak mısın yazmıştı. Ben de bu, bu bir saat içerisinde gelecek demiştim. Harbiden gelecekti ama gelemedi arkadaşlar. Dediğim gibi konuşacağız bu güncelleme hakkında. Onun dışında birkaç saldırı yapacağız. Hem Clash of Clans bölümü olacak hem de güncelleme değerlendirme bölümü olacak. Tamamını izlemeyi unutmayın. Fikirlerimi söyleyeceğim. Benim için bu tekrar çekilmiş bir video aslında arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Öncelikle e, bu gemi enkazı ne arkadaşlar? Henüz bir şey belli değil. Yani tamamen bir vurdu kaçtı yani. Gösterdi ama vermedi Supercell. E, bunun karşılığında da biz de çok fazla bir şey bilmiyoruz. Sadece tahmin üzerinden konuşacağım ben. Benim çok fazla bilgim yok dediğim gibi. E, bu video işinde bazı yabancı YouTuber'lar yapınca onlara telif yok. Biz yapınca telif atıyor. Yani ondan sonra Clash of Clans. Allah belanı versin yani. Dün resmen yayınlayamadım videoyu. Bayağı bir canım sıkıldı ona da. Neyse. E, ne olacak arkadaşlar bu e, gemi enkazı? Benim tahminimce arkadaşlar su, yani asker birim, su, su askerleri gelecek. Yani sudaki birimler gelecek. Ne olur bilemiyoruz. Ee, ne oluyor lan? Ha, ne olur bilemiyoruz ama e, tahminimce arkadaşlar Boom Beach'teki gibi, Boom Beach oynayanlar bilir veya izleyenler bilir. E, şuradan böyle gemilerle asker yolluyorsunuz bildiğiniz gibi Boom Beach'te. Tabii ki as, yani deniz birimleri değil onlar. Normal insan yolluyorsunuz ama denizden yolluyorsunuz. Ben de öyle bir şey olacağını tahmin ediyorum. Ha ne olur yeni askerler gelir tahminimce. Çok farklı askerler gelir. Ki gelmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Zaten baktığınız zaman Clash of Clans'a gerçekten az asker var. Yani Clash Royale'e bakıyorsunuz en son kaçtı? yetmişten fazla asker var hatırladığım kadarıyla. Tam rakamını şu an e, hatırlayamadım. Ancak Clash of Clans'ta arkadaşlar <clears throat> pardon uzun zamandır asker gelmiyor. E, en son gelenler madenci ve atıcıydı. Onlar da tabi bebek ejderi de var da. Atıcı ve madenci arkadaşlar, onlar da Clash Royale'den uyarlanmış askerler. Yani Clash of Clans'a has yepyeni birimlerin gelmesini ben istiyordum her zaman. Ki Clash of Clans oynanabilsin. Yani şu anda mesela görüyorsunuz arkadaşlar, ben hep dediğim buydu. Gelmiş burada adam yıldırım büyüsü etkinliği koymuş. Lan ne yapayım ben yıldırım etkinliğini lan? Ne yapayım oğlum? Nedir yani? Derdin nedir?
Ya böyle etkinlik, böyle güncelleme yap, oynayalım. Yani ben bahsettiğim buydu. Ee, ve sanırım güzel şeyler olacak arkadaşlar. Zaten güncelleme geldiği zaman da bol bol oynayacağız. Bol bol e, denemeler yapacağız. Bol bol görüşlerimizi sunacağız sizlere. Umarım güzel olur. Yani Clash of Clans'ı biraz da ayakta tutmak için böyle bir şey şarttı. Umarım beklediğim gibi gelir. Umarım yine fake atmaz Supercell bize bu etkinlikler gibi. Çünkü bunlar da geleceği zaman bayağı bir övüyordular. Geldi patates oldu. E, dediğim gibi umarım güzel güzel güncelleme olur arkadaşlar. Hepimiz memnun kalırız. Hem siz izlerken memnun kalırsınız hem ben videosunu çekerken memnun kalırım. Böyle de bir şey söylemek istedim. Onun dışında e, birkaç saldırı yapacağım sizlerle birlikte arkadaşlar. Hem de bir iki yükseltme yaparız bu bölümde. Ne yapacağımı bilmiyorum ben de. Dediğim gibi videoyu izlemeyi unutmayın. Clash of Clans istiyorsunuz. E, madem bu videoya girdiniz izleyin arkadaşlar. E, izlemediğiniz zaman benim de çekesim gelmiyor, inanın buna. Çünkü izleme süreleri ciddi manada düşük oluyor Clash of Clans'ın. E, bu da bir nevi emeğimizin karşılığının gelmediğini görüyorum ben. E bundan dolayı da yenisini çekmek insan içinden gelmiyor arkadaşlar. Yani bir şöyle düşünün, bir sınava çalışıyorsunuz çalışıyorsunuz ama hep düşük. Çalışıyorsunuz çalışıyorsunuz hep düşük. E bir dahakine çalışasın gelmez gibi. Böyle teok gibi düşünün bunu. <laughs> Facecam sanki bir durdu gibi ama. Dondu gibi ama neyse. Ordu olarak güzel soru. Devli ordu basacağım. Boş alan mı yok? Ha büyü değil mi? Ya işte bak mesela bu bile ufak bir güncelleme. Çok ufak bir güncelleme. Beynine tükürdüm. Şifa zaten basacağım ben. Onu algılayamıyor musun? Bunu düzeltmiyor bak mesela. Ta, içimde bir yaradır bu benim. Evet. Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu izlediğiniz zaman ben spora başlamış olacağım. Bir hayatı düzene sokmak gerekiyor. Ve arkadaşlar video saatlerini de artık sabit bir saate çekmeye çalışacağım. Ee, son zamanlarda biraz düşüş oldu. Bunu da ben farklı saatlerde yayınlamama bağlıyorum ben açıkçası. Bunun önüne geçmek için de yine eskisi gibi ya on yedi otuzda ya da on yedi sıfır sıfırda yayınlayacağım galiba videolarımı. Bundan da bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten bildirim açmazsanız hiç bildirim yollamıyor. Açtığınız zaman da bazen birine bir saat önce yolluyor, bir saat sonra yolluyor. Yani bilemiyorum, dediğim gibi bildirimlerinizi açarsanız gerçekten çok çok iyi olur arkadaşlar. Minnettar oluruz. Güzel olur yani. Siz de videolarda kaçırmamış olursunuz. Clash of Clans, Clash Royale veya diğer farklı videolar, C S olur, G T A olur. G T A da gelecek yakında. Belki bugün bile yayınlanır. Belli olmaz yani. E bundan dolayı bildirim açın, abone olun diyoruz arkadaşlar. Videolardan anında haberdar olun. Çünkü biz de ne, ne zaman ne yayınlayacağımızı e, kestiremiyoruz. Öyle. Bayağı bir sohbet videosu oluyor arkadaşlar. Bu vlog tarzı bir şey düşünün. Hep diyorum Clash of Clans videolarında vlog tarzı diyorum ya. Çünkü vlog gibi konuşasın, konuşmadan bir şey yapamıyorsun.
Ve son askerlerimi de yollayacağım çünkü arkadan devli ordum çıkıyor arkadaşlar. E, devli ordu da saldırılar yapalım birkaç tane. Sonra bir yükseltme yapalım. Bölümü sonlandıralım. Çok uzatmak da istemiyorum. Çok uzun bir bölüm olsun istemiyorum arkadaşlar. Şu yeteneğini bastım kraliçeminde. Ve savaşı sonlandırdım arkadaşlar. Güzel ganimet aldık. Ben videoya girmeden önce de birkaç tane saldırı yaptım. Ganimet topladım. Bonus da geldi. Bu da gayet hoş. Ve topluyorum bonusumuzu da. Ee, tamam. O zaman arkadaşlar ordum çıksın. Geliyorum.
Çünkü herkes hasta. Dünyada her şeyin cılkı çıktı diye bilimciler yaşam arıyor Mars'ta. Kadınlar huzur arar, erkekler arar kız.
Evet arkadaşlar, ordu hazır. Çok böyle heyecanlı giriş yaptım değil mi? Evet. Yuhuu. Hey. Anneni keseyim lan, bu ne? Bak güzel köy. Bak, ciddi, ciddi konuşacak olursak güzel köy. Ama ağzımıza vurur abi bu köy hiç. Bizimle deals ananı. Altın hep dışarıda da geç abi. Bizimle dealsın. Ben daha çok kare arıyorum. Şimdi şöyle biraz çekebilir miyiz? Aa, eski düzenlerden lan. Dur. Şöyle yapsam. Abi çok amatörce bir köy bu. Köy düzeni daha doğrusu. Ben bu köy düzeni çok rahat patlatırım ki. Oraya gitmeye değil de. Sen de şu çok uzağa gittiniz. Şöyle yapsam aynen. Tam beklediğim yere gittiniz. Çok eski bir taktik bu ve tutmaz artık. Yani artık yani. Ananı avradını. Atlamam nerede lan? Arkadaşlar benim atlama yok ortalıkta. Geçmiş olsun bize. Atlamamı çalmışlar. Şöyle bir şuraya şifa at. Abi atlamam yok. Atlama olsa arkadaşlar rahat almıştık biliyor musunuz? Vallahi billahi. Yani şu anda atlamamız olsa vay, akıyor olurduk arkadaşlar. Şu an direkt merkezden ben diğer tarafa geçiş yapmıştım. Tamam aldık almasına da abi. Altta kaldı hep. Şuralara bak. Şu an içim yanıyor. Bir dur lan.
Aa, yeteneğini de basmadım kraliçenin. Fail is coming. Yemin ediyorum fail is coming ya. Bir fail hissediyorum efendim. Vallahi arkadaşlar atlamayı unutunca böyle oldu işte. Böyle oldu, yapacak bir şey yok. Bazen böyle olabiliyor. Olabiliyor yani. Şöyle tekrar basayım ben arkadan. Yok, yanlış ordu bastım. Madem bastık çıksın abi, şu anda hiç onu silmeyle uğraşamayacağım. Bekle silerim ben arada. O zaman ben tekrar ordumu bekleyeyim arkadaşlar. Ordum çıksın, son saldırı yapalım ya. Aynen, son saldırı yapalım. Evet arkadaşlar, hazır. <laughs> Ay. <laughs> Ay. İlk defa izleyen bir adam diyor ki bu Allah'ın malı ne yapıyor? <laughs> Allah'ım. Heyecanlı giriş yapayım dedim de çok abarttım. İyi pis. Tövbe tövbe ya. Şöyle bir şükre saldıralım değil mi? Hep. <laughs> Tamam yapmayacağım, tamam, komik değil, tamam. Tamam gülmediniz, tamam. Anneni bu sefer de kral kraliçeyi unuttuk. Ya abi ben mal mıyım ya? Abi ciddi sor, ben mal mıyım acaba ya? Bu sefer de kral kraliçeyi unuttum ya. Clash of Clans niye bu kadar yavaş iş oluyorsun ya? La karakterli. Bravo. Bir halta yaradınız. Hepinize tebrik ediyorum. Çok bağırdım değil mi? Kulaklık takanlar için bir dakikalık selamünaleyküm duruşu. Lan indirin lan şu köy binasını. Kanser ettiniz beni ha. Ha? Allah Allah. üç bin beş yüz karakter aldık. Çok güzel. Evet. Nasıl bir üç, üç buçuğa yazdık değil mi, onu alacağım ya. Neyse. Ee, ne yükseltelim arkadaşlar acaba? Hele şuraya yedi dakikası varmış da arkadaş. Troll ya, yemin ediyorum troll. Kral kraliçeyi ben hep unutuyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu, şunlar ne kadar? altı üç yüz. Yetiyor mu bizim şurada para var mı? Yetmiyor değil mi? Yeteydi yükseltirdik. Buna da yetmiyor tabi. Tesla yetiyor mu? Tesla. Anneni keseyim. Dur lan. beş milyon. Tesla yükselteceğim çünkü on iki gün. Çok uzun sürüyor. Yükseltelim. Şey olsun. Ee, Anladınız. Onun dışında iksirle zaten bir şey yükselmiyor galiba. Bir tek e, ordu kampı olarak bu kaldı arkadaşlar. Bunu normalde bir dahaki bölümde birlikte yükseltiriz. Yani yeni bir bölüm çekerim ben tamamen yükseltmeler adına ganimet kasarım. Veya dondurmayı bir seviye yükseltsek mi şu anda? Yükselt baba, çok düşünme. Ee, bir yandan da dondurmamız yükselmiş olsun arkadaşlar. İki tane duvar yükseltelim. bir milyon yüzümüz varmış zaten. Evet, bu şekilde hazırız arkadaşlar. Ee, bir tane inşaatçımızı işe verdik. Bir tane laboratuvarımızda büyü bastık arkadaşlar. Yani bir nevi hem ganimet kasma Köymez on videosu oldu. Bir nevi güncelleme değerlendirme oldu ama hoşunuza gitmiştir. E, buraya kadar izleyenlere çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçek izleyicim sizsiniz. Evet, gerçekten izleyenler sizsiniz. Hepinizi seviyorum. Yoruma da e, ben oraya kadar izledim yazın, size özellikle kalp bırakacağım görebildiklerime. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha fazlası için dediğim gibi like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çok fazla şey istiyor, istiyoruz ama aslında basit şeyler. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Bye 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 bye.